Yok bir şey olmaz. Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar. E, arkadaşlar şimdi biz e, Mehdi Aleyhisselam'ı konuştuk, Deccal'i de konuştuk. E, Yecüc Mecüc meselesi var. Bak Yecüc Mecüc meselesi e, biraz da o da kafa karıştırıcıdır. Bazı rivayetlerde çok farklı farklı sonuçlar çıkıyor. Kimi diyor Çin'de çıkacak. Kimi diyor çıkmış. Kimi diyor çıkmasına az kalmış. Benim okuduğum e, rivayetlerde her gün kazıyormuş yer altından. Tam gök, yani tam çıkacağı zamanda diyor ki gel gidelim yarın yine işimize başlarız. Yine Allah-u Teala kapatıyormuş onu.
Evet.
Çıkamıyormuş. Acaba buradaki mesele nedir? Yani belki buradaki bir mecazi bir anlam mı var?
Evet.
Hani şimdi Deccal çıkıyor. Deccal çıktı. Mehdi Aleyhisselam çıkıyor. Sonra mı Deccal çıkıyor? Hani Deccal'ın bölüm.
Yecüc, Yecüc ve Mecüc iki kavim olarak e, söyleyenler var.
Yecüc Mecüc.
Tek bir kavim olarak, yani bir tek kavmin ismi budur. Kimisi de demiş Yecüc ayrı, Mecüc ayrıdır. İki kavimdir, yani iki kabileden bahsedilmiş. Bu kabile Yecüc ve Mecüc kıyametin büyük alametlerindendir. Kur'an'da geçer. Kur'an'da Allah-u Teala diyor ki kıyamete yakın zamanda o Zülkarneyn Aleyhisselam'ın yaptığı o set delinecek. Delinecek ve yeryüzüne yayılacaklar, fesat çıkaracaklar. Yani zulüm, bozgunculuk. Böyle o bazı hayvanlar tarlaya giriyor ya, mesela tarlada hiçbir şey bırakmıyor. Böyle azılı bir Moğollar gibi. Mesela tarihte Moğollar, Tatarlar nasıl insanları böyle kılıçtan geçirdiler.
Benim benim şu anda hafızamda başka şey geçiyor.
Evet.
Yecüc Mecüc acaba evrende yaşayan farklı bir yaratık mıdır? Başka bir gezegenden. Bak ben sana bir şey anlatacağım.
Evet.
Biz şeyi anlatan Marduk, Marduk gezegeni diye bir gezegen var. Bu replitan. Bunlar üç bin yıl mıdır nedir? Bir dünyaya yaklaşıyor bu gezegen.
Evet.
Yaklaştığı zaman dünya büyük bir sarsılmalar.
Bayağı U F O, U F O'lar, U F O.
Bu farklı bir türdür.
Ee, U F O diyor ya.
Yani bu insan şekline benziyor ama uzun ömürlüdürler. Acaba ben diyorum ki bunlar dünyaya yaklaştığı zaman tekrar da acaba bu Zulkarneyn onların yolunu mu kapattı ya da bir şekilde onları uzaklaştırdı mı? Farklı bir boyuttur. Acaba bu nasıl bir şeydir? Uzaylılar mı dünyaya saldırı yapacak?
Evet.
Bu, bu da benim fikrim, ben bilmiyoruz.
Şimdi e, benim okuduğum o demin de dedim ya, İsa Aleyhisselam yeryüzüne inecek, Deccal'i öldürecek. Şimdi o esnada Deccal'i İsa Aleyhisselam öldürecek.
İsa mı öldürecek, Mehdi mi öldürecek onu? He.
Mehdi öldürmeyecek. İsa Aleyhisselam. Zaten o, ben daha önce söyledim ya, İsa Aleyhisselam Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetinin faziletini Allah-u Teala İsa Aleyhisselam'a anlatıyor. O da diyor ya Rabbim ben merak ediyorum o kavmi. Diyor ben seni katıma alacağım. Daha sonra onların içine seni indireceğim. Yani o kavmin faziletini diyor. Onlar çok namaz kılan, Yani çok namaz kılan insanlardır. Çok dua eden bereketli bir kavimdir. O da çok işte istiyor o e, kavmi. Yani bu ümmeti çok istemiş. Sonra İsa Aleyhisselam e, mesela anlattıklarına göre İsa Aleyhisselam'ın ineceği mescide şu anda Kudüs'te bir cami yapmışlar. Beyaz minare diyoruz ya. Kimisi Kudüs'te inecek, kimi Şam'da inecek.
Ha bu Şam birçok konunun içinde geçiyor. Bu Harut Marut bile Şam'da olduğunu söylüyorlar.
Tabi Şam mesela Babil.
Bu Şam, bu Şam niye bu kadar çok önemli olabiliyor?
E, Babil mesela Şam'ı e, kuranlar vardı. Mesela bir sahabe o Şam'da o zaman Allahu Teala Şam eski bir tarihe sahip olduğu için Peygamberimizden önce Şam biliyorsun neydi eskiden?
Şam biraz e, Süleyman Peygamber'in zamanına bile bazı şey.
Roma İmparatorluğu'nun doğu, Hristiyanlığın başkentiydi.
Evet.
Yani Şam Hristiyanlığın başkentiydi daha önce.
Evet.
Yani Romalıların, Doğu Roma dediğimiz. Dolayısıyla Selman-ı Farisi biliyorsun.
Evet.
Kendisi Mecusi'dir. Mecusi dinine İran'da sahiptir. Farslidir. Kendisi anlatıyor hayatını. Ben onun hayatını okuyunca tabii önce Hristiyan oluyor. Selman Mecusilikten ateşe tapma şeklinden vazgeçiyor.
So- sonra Müslümanlık var.
Hristiyan oluyor. Geliyor Şam'a. Papazın yanında. Tabii oradan Musul'a gidiyor. Sonra Nusaybin'e geliyor Selman-ı Farisi. Sonra e, Rum diyarında Kıbrıs taraflarından Amura denen en son bir yerde sonra ona diyoruz şu peygamberin hicret edeceği yere gidiyor. O geliyor Medine velhasıl konu odur.
Bu
Dolayısıyla Selman-ı Farisi o Şam bölgesi eskiden beri e, eski bir tarihe sahiptir. Dolayısıyla Hristiyanlığın da başkentiydi o zaman. İşte Ashab-ül Kehf gibi, o zaman Mezopotamya, insanlık burada yaşamış.
şimdi benim anlamadığım şey, Deccal dünyayı bozgu, bozgunluğa, fuhuşa, pisliğe sürüklüyor.
Evet.
Mehdi onu düzeltmeye çalışıyor.
Tabi tabi yani mesele budur.
Sonra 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 İsa da gökten iniyor.
Zulüm var, haksızlık var. He.
Evlilik mevlilik yok. Yani bazı arkadaşlar diyor ki evleniyor dünyaya, insan şeklinde geliyor.
Yok, tabi.
Uzaydan gökten gelmiyor. E şimdi gökten gelecekse de nasıl gelecek? Mesela
Meleklerin diyor kanatları üzerinde.
meleklerin kanatları üzerinde.
Yani bir bulutun içinde.
Ama Kur'an-ı Kerim'de böyle ayetler var. Diyor ki bu, Kur'an'da diyor ki melekler bazıları iki kanatlıdır.
Yok hadislerde mesela geçiyor. Rüyet.
Kimi üç kanatlı, kimi dört kanatlı.
altı yüz kanat, Cebrail Aleyhisselam'ın altı yüz kanadından bahsediyor.
Böyle bir şeyler var. Demek o da başka boyutlardan bahsediyor. Daha uzak boyutlardan.
Tabi tabi. Yani bulut diyor, bulut üzerinde onu melekler tabi indiriyor. E diyor hatta saçı, saçı da ıslak şekilde damlalar damlıyor.
Şimdi evet. Evet.
Sarışın, sarı bir elbiseden bahsediyor.
Evet.
Öyle inecek beyaz minarenin üzerinde inecek, tam Deccal'la karşılaşacak.
Şimdi bu Deccal'i öldürecek.
Evet.
Deccal'i öldürdükten sonra
Tam öldürürken bu eli kim çıkıyor? Onu öldürüyor.
O, bu eli şey çıkıyor. Bu Yecüc ve Mecüc kavmi.
Şimdi bu şimdi bu Yecüc Mecüc'ün çıkma sebebi Deccal'e e, yardım etmek için çıkıyor.
İsa Aleyhisselam döneminde çıkıyor. Yardımdır tabi. O ikinci bir versiyon.
He.
Onlar da yeryüzünde fesat çıkarıyorlar. Bozgunculuk. Hatta sahabeler ona tabi olan arkadaşları e, diyor biz ne yapalım? Yani çaresiz kalıyorlar. Yani baş edemiyorlar ha.
O zaman
Maddi güçte İsa Aleyhisselam dua ediyor. Cenab-ı Allah onların üzerine büyük kurtlar var ya, kurt şeklinde böyle develer kadar onların üzerine indiriyor. Onları onlar yok ediyor.
Yecüc Mecüc e, dünya dışı olma ihtimalleri daha yüksektir.
Şimdi mecaz yönü diyelim ki set nedir? Set.
Evet.
Set bazıları demiş ki set mesela Çinlilerin nüfusu kaçtır? bir milyar dört yüz milyon.
Evet.
Türkiye'nin nüfusu kaçtır? seksen üç seksen dört milyon. Diyor eğer vize uygulaması olmasaydı, vize. Vize de bir set gibidir şu an. Hani sınır var ya, vize uygulaması.
Evet.
Kota olmasa, vize olmasa, o sınırlar olmazsa diyor düşünün Çinlilerden iki yüz milyona vize verdik, Türkiye'ye giriş yaptı. Ne oldu Türkiye? Alt üst oldu.
Evet.
Türkiye'nin nüfusu seksen dört. E, Çin'de iki yüz milyon gelse, Türkiye vize o set uygulaması olmazsa, vize uygulaması, kimisi böyle uygulama yapmış. Yani o vize uygulaması bir settir.
Evet.
Artık onların buraya girişi, o setin delinmesi demek savaş e, sebebi, savaş olacak.
Ama diyor ki Yecüc Mecüc her tepeden çıkacak.
Evet, her tepeden, her vadiden, her delikten, hatta diyor öyle bir her vadi, her tepeyi dolduracaklar ki adım atılacak yer kalmıyor. O kadar çokturlar. İşte onunla baş edilmediği için İsa Aleyhisselam dua ediyor.